Önceki bölüm biraz e, kaybolmuş beyler. Biraz sinirliyim o konuda. Ne yaptık söyleyeyim. Şöyle biraz ore bulduk. Ondan sonra bu doldurduk bunu. Yine bir şeyler bulduk. Bu yine şey, böyle bir şey buldum. Diamond quality'sindeymiş bu da. Burada ne var? Aynı şekilde değişik şeyler bulduk. Ya arkadaşlar, kayıt butonum düzgün çalışmadığı için amına koyayım. Böyle yarak yarak şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok. Umarım şu an yine kayıttadır. Kayıtta değilse küfür yiyecek çünkü. Ee, bu maden maceramıza devam ediyoruz. Burada ne var? Burada farklı şeymiş. Elemental Creeper'lar ağzımıza sıçtı az önce bu arada. Onlar biraz... Elemental Creeper modları ne işe yarıyor bilmiyorum ama bayağı Elemental Creeper var yani. Bir tanesi patlayınca herkes diğerleri de patlıyor da. Şu tarafa doğru biz e, gidelim. Ben elmas bulmak istiyorum artık. Demir var sadece. Güzel, o güzel şeyden bulduk. O güzel adamlar o güzel teknelerinde bindiler. Sen de bir öl artık kardeşim. Tamam, Elemental Creeper'lar orada. Ben şunu istiyorum. Bu dediğin gibi elmas kalitesinde bir ormuş. Onu hemen alalım. Redstone'un artık gerçekten ihtiyacım yok. Şu arkadaşımızı alalım. Iron'a her zaman ihtiyaç olur. Iron alalım. Gold'a her zaman ihtiyaç olur. Gold alalım. Ee, mushroom stew'ları ben aslında şuraya koyabilirim. Çünkü mushroom stew'lere ihtiyacımız yok gibi bir şey şimdilik en azından. Bayağı şey bulduk ama mushroom stew'lere ihtiyacımız e, yok. Ben bir de videolara tekrardan şey yaparken başlarken dikkatli olmam gerek. Diyeceksin ki Elemental Creeper ağzımıza sıçtı gaming. Gelme be oğlum, ne kadar hızlısın amına koyayım. Elemental Creeper çoğu. Bu ne? Salak patlamadı. Tamam, bu sefer patladı. Okey. Elemental Creeper patlıyor ama çok da bir şey yapmıyor. Bu Elemental Creeper modu ben eklemedim. Bazen modlar kendi kendileri bir şeyler ekliyor. Onların arasında var. Benim zaten eklediğim modlar elli altmış tane ama yüz tane kendi kendine eklediği için ilginç şeyler oldu. Neyse, zaten önceki bölümde şöyleydi beyler. Önceki bölümde ben bayağı burayı aradım. Hiçbir şey yapmadım. Ya dolayısıyla okeyiz. Çok da bir şey kaybetmedik aslında ama e, önceki bölüm kaybedildiği için ben bu maden macerasını on bölüm yapacağım. Çünkü siktirin gidin ama. on bölüm bu maden macerasını izleyeceksiniz amına koyayım. Evet. Ama burası düzgün bir yer değilmiş. Buradan hiçbir şey çıkaramadık. Dolayısıyla daha düzgün bir yer arayışındayız. Şu aşağı kısımlardan belki biraz bir şeyler buluruz. Mesela şurası ilginç gözüküyor. Buradan yine ne yapacağız? Arkadan gelip ağzıma sıçmasın diye şöyle bir şey yapayım. Arkadan gelip ağzıma sıçmasın diye. Ne yapacağız? Tekrardan kazı macerasına girişiyoruz. Ne yapıyoruz? Şu arkadaşımızı açıyoruz. Bunları koyuyoruz.
Bunları koyuyoruz. Ondan sonra tekrar kazım macerasına dönüyoruz. Yine bir şeyler bulduk. Yine tertemiz şeyler bulduk. Yine güzel şeyler bulduk. Burayı iki kazmışım. Bu arkadaşımız var. Titanium ore da fena değil. Ta- Aynen Titanium ore zaten. Diamond quality'sinde olan. Şuna bunları koy. Bir sürü yarak kürek ore'lar var. Bazen böyle bug'a giriyor. Çok kötü bir yerdeyiz ya. İğrenç bir yerdeyiz amına koyayım. Tamam. Neyse. En azından bir yer açıldı. elli saat yine bir şey kazmadık. Güzel oldu o iş. Neyse, güzel bir yer yine bulmuş olduk. Yine büyük bir yer bulmuş olduk. Burası ölüm tuzağı yine. Diamond quality'sinde bir şey bulduk. Mithril ore bayağı güzelmiş bu iş. Şuradan gidelim. Burada neler var? Gittiğimiz her yeri de ışığını aydınlatmıyorum. Çünkü meşalemiz de az olduğu için çok da bir şey yapamayacağız. Diamond ore bulamıyoruz ama ısrarla. Diamond gibi şeyler buluyoruz. Belki bu benim modum Ore Generation'ı biraz sikiyor olabilir. Ondan dolayı da bulamıyor olabiliriz. Ama e, who fucking cares brother? Güzel gold ore'lar her zaman işimize yarar. Gold ore'lar oyunu bitirmemiz için lazım. Çünkü Piglinlerle trade yapıyorsunuz ya. Trade'de bazen şey veriyor. E, end, end, end gözü veriyor. End gözüyle de şey bulabiliyorsunuz. Ben Minecraft oynarken asla end gözünden end gözünü atarak şey bulamadım. Dolayısıyla oyunu bitiremedim. Araştırmadım da. Oyunda bir şeyler bulmaktan nefret ediyorum. Bu da bir bilgi. Şu yukarılara gidelim. Hmm, bak seven oyuncular da vardır. Hiçbir şey diyemeyeceğim ama ben nefret ediyorum bir şey bulmaktan. Oyun elimden tutacak abi. Oyun elimden tutacak. Gerekirse diyecek ki kardeşim burada bu var, şurada bu var, burada şu var, burada bu var. Diyecek yani. Demezse sikerim, öyle oyunu oynamam amına koyayım. Şöyle yavaştan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Videolarıma arkadaşlar like atıp abone olursanız daha mutlu olacağım. Abone hiç gelmiyor. Küfür yiyeceksiniz amına koyayım benden. Hatta yiyin götünüzü sikeyim. O götünüzü borazan gibi öttüreyim amına koyayım. Abone olacaksınız bu kanala. Kötü bir yer bura. Şurada neler var? Hiçbir şey yok. Bu anından bu ne? Aa bu ne lan? Aa siktir. Ağzımıza sıçar bu arada bu. O yüzden bunu hiç ellemeyelim. Değişik bir turtle bulduk. altmış canı var oğlum herifin. Ağzıma sıçar öldürür beni. Acaba şunlarla fightlıyor mu? Çok güzel. Gel gel bana gel gene. Sen fightlıyor musun reis? Reis bir yardım et be. Quark modundan geliyormuş bu. Reis bir yardım et be. Reis be. Umurumda değil amına koyayım.
Yavaş yavaş yürüyor. Şey gibi Morrowind'de vardı ya kuvarma, kuvarmalar. Onun gibi. Ulan keşke Morrowind'in böyle bir yenisi çıksa. Remaster yapsalar Morrowind'i. Şey yaptılar ya, dördüncü oyunu yaptılar ya Oblivion'a. Oblivion'ın remaster'ı da güzel ama çok eski oyunun core'u çok duruyor. Dolayısıyla eski oyunun core'unu yaparak Morrowind'i yaparlarsa yine oynanmaz. Morrowind'de bir remake lazım. Morrowind şu an oynadığınız zaman gerçekten çok eski oluyor. Yani şöyle, quest marker zaten yok. Direkt oyunda eksi bir e, gideceğiniz yeri söylemiyor. Yine eksi bir yön. Oyun grafikleri desen çok çok eski artık, o bir e, şey değil. Mod kurmanız gerekiyor. Ondan sonra combat desen combat iyi değil. Onun dışında büyücü açayım desen büyücü açtığın zaman bazen büyüler düzgün çalışmıyor. Damage attığında bir opponent'ına şey yapıyor oyun. Diyor ki küçük bir kendi ya ananın amı ananın amı konuşamıyorum. Heh, abi şimdi şöyle, Morrowind'de şöyle bir sorun var. Her atak girdiğinde işte büyü olsun, ondan sonra sword olsun. Her atak işine girdiğinde oyun dice roll mantığına kurulu. Her atakta dice roll atıyor. Diyor ki faillandın diyor. Dolayısıyla vurmuyor opponent'ına. Ondan sonra büyü de aynı. Dolayısıyla ne oluyor? Atak ve combat çok kötü oluyor. Quest marker zaten yok. Oyunda questlere gideceğiniz zaten yok. Oyun iyi yaşattırıyor, hissetmiyor. Yani oyun e, lively hissetmiyor dünyası. Dünyası güzel yine evet ama yaşıyor hissetmiyor. Dolayısıyla P C'lerde voice acting yok. Voice acting olmadığı için ne oluyor? Yine eski hissettiriyor. Zaten eski oyun oynadığınız için yine sıkılıyorsunuz. Bu sefer voice acting de olmayınca yine sıkılıyorsunuz. Öyle bir oyun. Dolayısıyla remake lazım yani. Oblivion bu kadar değil. Oblivion oynanır. Oblivion'un orijinalini de oynarsınız. Oblivion hala taşaklı oyundur yani. Bir Skyrim olmasa da güzel oyundur. Skyrim overrated mı? Bana göre değil. Overrated değil. Çok iyi bir oyun. Ama millet tabii çok biraz bokunu çıkardığını söyleyebilirim ama overrated olduğunu söyleyemem. Çünkü benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. Elder Scrolls altı umarım güzel çıkar diye düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar güzel şeyler bulduk. Ee, ben bunları şuraya atacağım. Oraya atmadan önce şuraya atacağım. Güzel bir dungeon bulduk bu arada. Dungeon'ı da siktik. Backpack'i backpack atabiliyoruz mu? Öyle bir şey yapamıyormuşuz. Bu şunları aldık. Maden itemlarını koyduk. Maden itemları tamam. Şunu koy, bunu koy. Ondan sonra bunu koy. Bunları ver. Müzik diski alalım. Bu neymiş? Seed. Aa, değişik bir seed var. Değişik bir seed var. Okey. Onu koy, bunu koy. Onu koy, bunu koy, bunu koy. At armor'ı var bu.
Hmm, güzel topladık bunları da. Ver abi. Name tag'ler işimize yarar. At armorlarını yine koy. Bunu koy. Bunu da buraya koy. Bu chest'leri alır mıyız? Chest'leri de alalım. İşimize yarar. Chest'leri de al abi. Chest'leri de al. Chest'leri de bunun içine koy. Bu salak şeyi atacağım zaten buradan. Monster spawn'da kalabilir. Buradan buraya geldik. Aşağı doğru tekrar gidelim. Güzel bir monster spawner bulduk. Ve güzel oldu. Ne yapalım? Güzel olur yani. Aşağı doğru biraz daha inelim. Bakalım neler bulacağız. Tekrardan geldiğimiz yol burasıydı galiba. Aynen, yukarılarda bir şey yoktu. Yukarılarda bir şey varmış. Buralara çıkıyormuş ama biz buraya geldik. Buradan buraya gelmiş olduk. O zaman bu kısma da geldiysek e, burayı da bitirmiş olmuyor muyuz Kral Bey? Kral T V. Burayı da bitirmiş olmuyor muyuz? Hmm, bak yine güzel bir ore bulduk. Çok güzel. Ama düzgün şeyler bulamıyoruz. Ee, rahatsız etmeye başladı bu durum. Mesela diamond hala bulamıyoruz. Yine güzel şeyler yok. Sağ kısımda baktığımda etraf love falan. Love derken sevgiden, aşktan bahsediyorum. Love o kısmı. <laughs> Saçma. Love'ın üstünden yürüyeceğiz. Karşıya geçeceğiz. Bakalım neler bulacağız. Üstünü iyice kapatalım da bizi sikmesin bu iş. Genelde lavın olduğu kısımlarda diamond olur. Bu eski bir Minecraft e, şeyidir, bilgisidir. Ancient çağlardan olma. Ama e, bizim bu kısımda o mevcut değil. Ama şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Aa, lavın üstünde bir yer var. Güzel, hemen oraya bir yol inşa edelim. Bir yol e, dediğimiz tarzdan. Şöyle bir item. Bize tabii ki deep slate lazım. Ki backpack'teki deep slate'leri de alabiliriz. Bir tanesini alalım. Şunu atalım, iki tanesini. Tamam, backpack'teki deep slate'ler işimizi görür. Şöyle bir çıkalım. Büyük bir ev yapmak isterim. Daha doğrusu yapacağım ama ben o evi video dışı yapacağım. Video dışında işte internetten baka baka bir şeyler yap, YouTube'dan baka baka bir şeyler yapacağız. Çünkü benim mimarlık bu oyunda yarak gibi. Gerçekten de büyük ihtimal kötüdür. Diyecektim ki burada bir geldiğimiz yolmuş. Evet beyler, ne oluyor? Dolayısıyla e, kötü yerlere inmiş oluyoruz. Evet. Ne yapacağız? Yeni bir alan bulmamız lazım. Bu madeni sökmüş bulunmaktayız. Ağzına sıçmış bulunmaktayız. Buradan gittik. Şuralara çıktık. Burası zaten bildiğimiz yol. Karşı tarafa gidersek karşı tarafta ilginç yer varmış. Karşı tarafa doğru o zaman gidelim. Karşı tarafa da gitmişiz amına koyayım. Ee, şu yukarıda değişik yerler var. O zaman buradan gideceğiz. Aynen şuralara çıkalım. Şurada ilginç bir yol varmış. Bakalım belki o yola çıkarız. Tekrardan ne yapacağız? Bomboş maden gaming.
Ben ne yapayım biliyor musunuz? Bu videoyu burada sonlandırayım. Benim götüm yemedi. Belki çekmiyor falandır. Ee, diğer iki bölümde görüşmek